Kılavuz kanalına hoş geldiniz. Bana kombi videosunu çektiğimden beri çok soru soruluyor. Su takviyesi nasıl yapılıyor diye peteklere kombiden. Bunu tekrar göstermek istedim. Ben usta değilim ama kendi bilgilerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Ben yaptıklarımı gösteriyorum sadece. Yaklaş böyle. Şurada bar seviyesi var arkadaşlar. Bu iki çizginin arasında olması gerekiyor arkadaşlar bar seviyesinin. Şu anda bakın tam ortasında. Bu aş azaldığı zaman nasıl su takviyesi yapacağınızı göstereceğim kombi üzerinde arkadaşlar. Kombinizin hemen altında çekiyorum. Şurada bir vana var. Bakın burada bir vana var. Bu vanayı sağa doğru açmak suretiyle suyu verip bu şekilde çizgide yükseldiği zaman kapatıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu. Eğer ki bu su seviyesi yukarı çıktığı zaman yukarı çıktığı zaman peteklerden anahtarla su alma şeklinde tekrardan bu orta seviyeye indirebilirsiniz. Peteklerden su alırken de kombinin başında birinin olması gerekiyor ki su ne kadar eksildi size söylesin. Yani pet kombinin ekranına bakmadan gidip suyu almayın petekten. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şu işareti soruyorlar. Yanıp petek yanıp sön, yanıp sönen petek işareti var. Normal mi diyorlar. Bu kombi çalıştığı zaman şurada alev işareti varsa ve petek işareti yanıp sönüyorsa şu an kombinizin aktif bir şekilde çalışıp ısıttığını gösteriyor arkadaşlar. Yani benim şu anda bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ben profesyonel bir tamirci değilim. Kullanıcıyım ama kendi bilgilerimi paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenirseniz daha çok kişiye ulaşır, daha çok kişiye yardımcı olmuş oluruz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.